Niğde'de İl Genel Meclis toplantısı yapıldı. Ekim ayı İl Genel Meclisi'nin son toplantısında il dışında okuyan Niğdeli üniversite öğrencilerinin yurt sorunları gündeme geldi. Toplantıda CHP'li meclis üyesi Turgay Yıldız'ın İl Genel Meclisi'ne yönelttiği, büyük şehirlerdeki Niğdeli üniversite öğrencilerinin barınma sıkıntısına yaptığı öneri dikkat çekti.
2023-2024 üniversite öğretim yılı başladı. Ben bu konuyla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ülkemizde yaklaşık 7 milyona yakın üniversite öğrencisi var. İlimizde de ciddi bir öğrenci potansiyeli var. İl dışından Niğde'mize okumaya gelen öğrencilerin ciddi bir barınma sorunu görünmemekte. İdaremizin ve üniversite içerisinde yaptığı yurtlar bu ihtiyacı büyük ölçüde karşılamakta. Fakat ilimizden il dışına üniversite okumaya giden, özellikle büyük şehire okumaya giden öğrencilerin ülkemizdeki mevcut ekonomik koşullardan kaynaklı, ev kiralarının yüksekliği, yurt paralarının yüksekliğinden kaynaklı ciddi bir barınma sıkıntısı yaşadıklarını duyuyoruz, biliyoruz. Daha önceki meclislerimizde veya idaremizin İstanbul'da bir yurt yaptığını ve Niğde'mizden giden öğrencilerin orada bir kontenjan hakkı olduğunu biliyoruz. Fakat sonraki yıllarda Niğde'mizin ve Niğdelilerin parasıyla yapılan bu yurtlardan feragat edildiğini de biliyoruz. Şu anda buradan İstanbul'a okumaya giden öğrencilerimiz için bir kontenjan hakkımızın olmadığını da biliyoruz. Yani bu minvalde idaremiz, özel idaremizin ayrıca görev ve sorumluluklar arasında ilin sosyal hayatını düzenleme gibi de bir görevi var. Yani bu üzücü bir durum. Niğde'nin kendi öz kaynaklarıyla İstanbul'da böyle bir öğrenciler için konfor alanı yaratılmışken yıllar içerisinde bunun kaybolması, elimizden gitmesi üzücü. Çünkü giden çocuklarımız, üniversiteler yeni açıldı. Ciddi bir barınma sıkıntısı yaşıyorlar. Bunu duyuyoruz. Bizden talepler oluyor barınmayla ilgili, İstanbul'da yurt konusu veya Ankara'da yurt konusuyla ilgili. Belki önümüzdeki yıllarda yine böyle çalışmalar yapılarak buradan il dışına giden, okumaya giden öğrencilerimiz için belki bir faydamız olabilir. Yine yurt bağlamında veya belli bir fon oluşturularak başarılı öğrencilerin barınma ihtiyacını karşılama babında. Bunu bir öneri ve temenni olarak iletiyorum. Teşekkür ederim.
İl Genel Meclis Üyemiz Turgay Bey'in bahsettiği konu doğru. 2009 yılına kadar bu mevcuttu. 2009 yılında o zamanki idare değerlendirmesi sonucunda kredi yurtlarının da talebi üzerine bu yurdu satmışlar. O zaman sadece İstanbul değil, tüm Türkiye'deki Niğdeli öğrencilerin yurt konusunda destekleri vardı, kontenjan konusunda. Ama 2009'dan sonra, satıldıktan sonra bu protokol iptal olduğu için faydalanamıyoruz. Şu anda da doğru bizim Niğde merkezde idaremizin ön ayak olduğu veya sahibi olduğu yaklaşık 6000 kişilik yurt biz Niğde'ye idaremizin, meclisimizin çalışmalarıyla kazandırmış olduk. Belki Niğde'deki yurt sorununu bu şekilde çözülmüş oldu ama Türkiye genelindeki diğer öğrencilere gönül arzu ederdi ki bu yaptığımız protokollerde bu konuda belirtilsin. Ancak tabii ki her gün mevzuat değişiyor ama o günkü protokolde bu maddenin konulmasını KYK Genel Müdürlüğü istemedi. Dolayısıyla biz buradaki yurtları kiraya verebildik. Biz kendi adımız olan yerleri, özel yurtları onlar da kiraya verip KYK'ya verdiler. Niğde açısından bakınca tabii ki yurt sorunumuz çok gözükmüyor. Çok şükürler olsun. Ama diğer konularda eğer böyle bir imkan olursa idaremiz sizlerin de desteğiyle yine her türlü yardımı bu öğrencilerimiz için bu imkanı sağlayacağını düşünüyoruz. Arz ederim başkanım.